4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle ses ile ilgili bir problem var. Bunun farkındayım. Cızırtılı gelebiliyor, az gelebiliyor. Bu profesyonel kayıt cihazlarım ve mikrofonlarım olmadığından kaynaklanıyor. Bazen altına yorum yazıyorlar. İşte diksiyonun çok kötü, sesin çok kötü gibi. Arkadaşlar her zaman dediğim gibi ben YouTuber değilim. Profesyonel yayıncı değilim. Ben temizlik görevlisi bir işçiyim. Kanalın amacı da işçilerin sesini duyurabilmek, işçilere doğru bilgiyi verebilmek. Bu yüzden tabii işçi maaşıyla da profesyonel ekipmanlar alınmadığı için ben de bunları alamıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bunu daha önce yapmıştım ama çok fazla soru geldi, çok fazla talep geldi. Yeniden yapıyorum. Bu tabloyu hazırlayan Emre Sevuk arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bazı insanlar, bazı kişiler bu tabloları alıyor. Burada yapan kişinin ismini siliyor. Kendisi yapmış gibi paylaşıyor. Sosyal medyada olsun, sitelerinde olsun. Bunları da yapmayın arkadaşlar. Sonuçta burada emek var. Emre Sevuk arkadaşımız oturmuş bilgisayarın başına tek tek hesaplamış, bir emek sarf etmiş. Yine bu işleri yapan Seçkin Başkanımız var. Ümit Güler abimiz var. Çağlar Durmaz var. Hani bunların isimlerini silmeyin arkadaşlar. Sonuçta bir emek var. Şimdi arkadaşlar ikramiye bakın Ocak ayında zam alacak olan yerler, kurumlar için diyorum. Toplu iş sözleşmesinde Ocak ayında zam alır, yani Ocak ayında başlayan işçiler için, yani 201 TL 66 TL YÖM'si olacak kişiler için arkadaşlar baktığımız zaman TD bu 30 gün TD olarak geçmiş, bu 30 günlük ikramiye, yani toplu sözleşmemiz olan ikramiye. Baktığımız zaman arkadaşlar bunun brütü 6049 TL, bakın BES kesintisi var 181 TL, SGK işveren katkısı 1240 TL, SGK işsizlik çalışan katkısı 60 TL, gelir vergisi 771 TL 35 kuruş, kesintilerin toplamı 3266 TL, damga vergisi 45 TL, aylık vergi matrağı 5142 TL. Arkadaşlar burada bakın gelir vergisi 771 TL kesilmiş. En önemli noktaya geliyorum. En çok sorulan soru. 5004 TL'ye kadar olan gelirlerden vergi kesilmeyeceği söylendiği için işçi arkadaşlarımızın aklında soru işaretleri oluyor. Sonuçta diyor bu ikramiye 5004 TL'nin altında, bundan da vergi kesilmeyecek. İşte ne bileyim TD'ye zaten 2000 lira, bundan da vergi kesilmeyecek. Arkadaşlar şunu direkt net olarak söyleyeyim. Ayda sadece bir kere asgari ücrete kadar olan kısımdan vergi alınmayacak dendiği için ve biz zaten o ayki maaşı alıp o maaşın 5004 TL'lik kısmına kadardan muaf tutulduğumuz için onun haricindeki gelecek her kuruşa gelir vergisi var arkadaşlar. Bunu şöyle düşünmeyin. Bak bu 5004 TL'nin altında diye düşünmeyin. Bu gelir vergisi muafiyeti sadece ayda bir kere 5004 TL'ye kadar olan kısımdan olacağı için gelir vergisi kesilecek. Burası aslında Ne kadar ikramiye, ne kadar tediye alacağımızdan daha önemli kısımdı. Bu soruyu çok alıyordum. Bu tabloyla da Emre Savuk arkadaşımızın sayesinde de bunu açıklamış oldum arkadaşlar. Aslında videonun vermek istediğim bilgi tam olarak bu gelir vergisi muafiyetiydi. Ama baktığımız zaman arkadaşlar BES yok ise 4325 TL 30 günlük ikramiye alacak bu zamlı olan arkadaşlarımız, işçi dostlarımız. BES'te olan için de net olarak 4144 TL 6 kuruş 30 günlük ikramiye alınacak arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum sizlere.